Arkadaşlar tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bir seviye yükseltmenin daha başına geldik. Birazdan daha sonuna geleceğiz inşallah arkadaşlar. Seviye yükseltmelerimiz hemen şöyle bir açalım abi. Daha sıfır, tertemiz, az da bir şey kalmış. Ufaktan bir başlayalım. Şimdi şöyle bir küçültelim. 3 yıldızlardan yükselteceğimiz bir şey kalmamış. 4 yıldızların Storm var. Storm R3'te. Gariban bekliyor böyle arkadaşlar. Bunu bir yükseltelim. Bir R4 R3 yapalım. Düzeltiyorum. R2 ile R3 yaptık. Bunu bir yükseltelim ki arenada rahat rahat kullanabilelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop diye başlayalım. Bu arada puanıma da hiç bakmadım. Kaç puandaydım en son diye. 1785 falandım galiba. Aynen 1785 civarındayız. Tabi R4 atıyorum arkadaşlar. 4 yıldızları R4 atıyorum ki arenada seri yaparken daha kolay olsun. Hadi Storm atalım. Storm'un prestiji de yüksek. O yüzden Storm'u R4'e yapıştıralım. Tabi T4 biraz gidiyor ama artık yapacak bir şey yok. Yakında R4'ler de yetmeyecek. Artık R5'leri atmamız gerekecek. <laughs> O zaman da artık R5'leri atarız. Ne yapalım? İş oraya gider. Şuradan birazcık izo basalım. Katalizör basalım. Eşyalar kalsın. Sıradan yapıştırmaya devam. Yok. Bu R5 atmaya gerek yok. R5 zaten var. Sıra gelelim buraya. Şimdi iki tane daha R4 atabiliyorum. İki tane daha R4 atabiliyorum. Kimleri atalım şöyle. Kork'tan başlıyor. Mesela prestij, yani şey hesabı. Prestij hesabı, puan hesabı. Bir korgu yapıştıralım. Yavrum benim. Bütün becelerde korga denk geldi ha. Şanslı köfte. Ve korgu da R4 atmış olduk. Hadi bakalım. Bir tane daha R4 var. Kozmik atmayacağım. Şuraya bir bakayım abi. Katalizörlerin durumu nedir? Bilimler çok fazla. Yani bilim atarsam iyi olur. Bilimden kim var yukarıda veya yukarıya yakın olan? Hulk Ragnarok var. Başka var mı? Bilim yok. O zaman Hulk Ragnarok'u atalım bir tane de. Çat. Hulk'u da yapıştır. Bu da bir R4 olsun mu? Güzel. Başka da eşya sanıyorum elimde kalmadı. Bilim S4'ünü kes. 20 tane var abi. <laughs> Maşallah ne yükselttiler ve stokları da yükseltmeleri güzel oldu aslında. Ödüller gelmiş. Mutant, seviye yükseltme hepsini alıcı. Hiçbirini boş geçmeyelim. Öf, 25 kredi ne güzel bir şeysin sen böyle ya. Burada ne var? Mutant savaşı gelmiş, tamam. Bunu da çıkar. Şimdi gelelim biraz da özgünlük taşı basalım. Ama evvela elimizdeki özgünlük taşlarını bir çıkartalım. Şu S3'ler kalsın. S3'e daha ihtiyacımız yok. 5 yıldız özgünlük taşı. Özgünlük taşları da bizim puanları yükseltiyor arkadaşlar. Global puanını yükseltiyor. Önemli. Of, 14, 15 tane de 4 yıldız var. Şunu da bas. Biraz da bunu. Şurada maksimum özgünlük taşı var. Olmazsa bunları da açarız. Yani kristal açarız. Kopya sayısı artsa Allah bereket versin. Yine puan yükselir. Her yerden bir şey çıkabilir. Aç abi maksimum özgünlük taşlarını. Oba, burada 4 yıldız veriyor. Hoba, tipi kes. Yeni euro çıktı vallahi. Hoba, şimdi onlar düşünsün. Vallahi yeni, oba yeni euro geldi. Dın dın dın. Vallahi geldi acı. Attım elimi buldum yerimi. Oba 3 yıldız süprem. Şimdi bende 2 yıldızlar da var. Yeni yeni gelen taze 2 yıldızlar da var. Onlara da şimdi abanırız. Vallahi canlı canlı heyecanlı yeni euro geldi. Temiz. Şimdi tekrar gel şampiyon kısmına. Şöyle seviye yükseltme bekleyen mesela 3 tane yeni euromuz var. Bir tanesi ölümsüz demir yumruk. Koçum benim. 3 yıldızı vardı. Tamam, bir de 4 yıldızı da geldi. <laughs> Çok iyi denk geldi ya. Darısı artık 5 yıldızın başına. Şuradan bir 4 yıldız R2 atalım. Vallahi ballı börek salonu gibiyim ha. Attım elimi buldum yerimi. T3'üm sıkıntı. Neyse T3 geldiği zaman bunu yüklenmeye devam ederiz. 2 yıldız kuru kafa geldi. Aban buna da abi. 2 yıldızlar <laughs> olmayan 2 yıldızları da tamamlıyoruz ya. Çağatay yapıştır bunda. Her biri rütbe yükseltme. Allah bereket versin. Bunu da yükselt. Akıllı seçim çalışmıyor arkadaş. Yavrum kuru kafa be. Şimdi bunları biz cevher uyandırma da basarız. Vardır bunların cevher uyandırması temiz. Oba. Önce eşya kullan diyelim. Bas bir tane 2 yıldız. Tamam şimdi yükselt. Yapıştır gelsin hacı. <laughs> 2 yıldızlar ya.
Bakalım bizi kaç puana tamamlayacak. Artık 1.8 M'ye doğru koşuyoruz arkadaşlar. 1.8 M'ye doğru koşuyoruz. Yakın işte bu hafta mesela Perşembe günü şimdi Taskmaster geliyor arenaya. Eğer Taskmaster değil de başka bir şey gelseydi güzel olurdu. En azından kovalardık yani. Gel tekrar şampiyonlara. 2 yıldız de kuru kafa. Eşya kullandı. Cevher uyandırma kullanalım. Tamam, güzel. Bunları al. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. O zaman şimdi stoktan eşyalara gelelim. Biraz da taş basalım. 2 yıldıza basılacak bir şey yok. 3 yıldıza basılacak bir şey yok. 4 yıldız mistiğimiz var bizim ya burada. Bas abi. Ölümsüz derin yumruk. Tamam, güzel. Şimdi de gelelim özgürlük taşlarını basmaya. Hadi bakalım. Kozmiklerden başlıyorum. En yukarıdakine. Vision Arcus. 5 yıldız kozmik. Basacak kimse var mı şu anda? Şimdilik yok. İleride belki düşünürüz. 6 yıldız kozmikler kalsın. 25 tane var koçum benim. Teknoları basabileceğimiz bir yer yok. 3 yıldız. Aa, 5 yıldız tekno gelmiş. Yapıştır Ghost'a. 135 kopya oldu koçum benim. 6 yıldız özgünlükleri şimdilik bekletiyoruz. Bunu da yapıştır. Aslan parçası be. Benim için artık arkadaşlar Türkiye sıralamasından ziyade artık global sıralama önemli. Yani global sıralamada da şimdi artık Türkiye'de her şekilde top 20'de varız abi. Top 20'de bir şekilde varız. O zaten her geçen gün daha da yükselecek. Bizim şimdi Türkiye, yani dünya sıralamasını artık daha bir zıplamamız lazım. İnşallah 4 Temmuz'da güzel bir zıplama yapmayı planlıyorum. 5 yıldız beceri yapıştır Egan abimizi. 181 kopya. 3 yıldız bilimleri şu anda basacağımız bir hero yok. 4 yıldızlara bakalım. Mr. Fantastic. 3 yıldız Mystic. Dişi Strange'e bastık. 4 yıldız Mystic. Şu yeni Gundi'ye basalım ya. 2-3 tanesini bir buna basalım da bir kendine gelsin. Bitti mi? Bitti. Bunu kullanacağımız bir yer var mı? Yok. Bunu kullanacağımız bir yer var mı? Bu da yok. Tamam. Şimdilik bunları kullanabileceğimiz bir yer yok abi.
Sanıyorum bitti. Son bir kere daha bakacağım arkadaşlar. Son bir tedbir amaçlı bakıyorum. 2 yıldızda bir şey yok. 3 yıldızda bir şey yok. 4 yıldızda bir cacık yok. 5'te yok. 6'lar zaten beklesin. Var ama onlar beklesin. Şimdi bir bakalım global puanımıza. 1790 oldu arkadaşlar. 10K kaldı. 10K sonra 1800. Belki bir sonrakine 1800'ü geçeriz. Belli mi olur? 608 tane de yeni karakterimiz var. Haydi bakalım global sıralamada ne durumdayız? Globalde 971. Hala bu 900'lerle 1000'ler arasında gidip geliyoruz. Yani bir hoplayıp zıplama yapmak lazım ki yukarılara doğru çıkalım. TR sıralamasına baktığımda arkadaşlar 14. sıraya kadar yükselmişiz. 14. sıraya kadar. Tabii puanlar birbirine çok yakın. Gayet normal. Yani özellikle 18'e kadar gayet normal. 782 90 yani arada çok aman aman, hatta 19'da bile yakınız. Bir 20'de birazcık zıplama olmuş. Onun dışında 19, 20, 19 ile 14 birbirine gayet yakın. 13. sırada artık 1800'lerden başlıyor. Belli mi olur? Belki bir sonrakine yani güzel 6 yıldızlar açarsak neden olmasın abi? Çok güzel 6 yıldız açsam direkt zıplayacağım daha yukarılara. Neyse dur bakalım artık dediğim gibi arkadaşlar top 20'nin içerisindeyiz. Top 10'u zorluyoruz. Gerçi 1870 oralar biraz yukarı 870 sonraki 1900'lere çıkıyor direkt. Neden olmasın hacı? Değil mi? Neden olmasın yani? Bugün buradayız, yarın oradayız. Daha önce de 100. sıradaydık hacı. Bak şuralardaydık. Nerede orası? Daha önce de 100. sıradaydık. Aslan Demir var. O Serdar da çıkmış bir sıra yükselmiş. Hadi bakalım. Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Buradan sonra oradayız inşallah. Güzel. 14. sıra bugüne kadar TR'de gördüğüm en yüksek sıralama arkadaşlar. 14. sıra. İnşallah dediğim gibi birincilik abi, birincilik. Daha henüz para yatırmıyorum bile. <laughs> Daha henüz yatırmıyorum bile. Temmuz olsun da şöyle güzel bir bayılalım buraya ya. 300-500 dolar bir bayılalım bakalım. Ondan sonra tekrardan bakarız sıralama durumuna. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.